Memur kardeş. Baksana memur kardeş.
Ne oldu? İyi misin?
Bilmiyorum, öksürük tuttu.
Gel bir ateşine bakayım.
Halim yok. Kalkamıyorum yerimden.
Tamam geliyorum. Bakalım ateşine.
Bak bak, iyi bak. Aferin. Efendi gibi bayıl. Bağırıp çağırma. Heh. Silahın niye yok lan senin? Allah kahretsin. Faydasız herif.
Acil durum. Şu an merkezde bulunan tüm memurların dikkatine. Şüpheli şahıs Sami Alkan gözaltında tutulduğu hücresinden kaçtı.
Bizim Sami bu.
Nasıl kaçar ya? Hücredeydi.
Şahıs bir memuru yaraladı ve binayı henüz terk edemedi. Görüldüğü yerde müdahale edilecek.
Hiçbir yere kaçamaz.
Koş hadi koş, koş.
Nasıl kaçtı? Nerede şimdi? Allah kahretsin. Acil durum, beni dinleyin. Tüm kapıları tutun. İçerisi karıştı. Arkadaşlarınıza söyleyin, merkezi kapatıyoruz, tamam mı? Kimse girip çıkmayacak.
Baş üstüne. Anlaşıldı.
Hadi siz benimle gelin.
Anlaşıldı. Çıkmamış binadan. Burada bir yerde hala.
Kaçmaya çalışacak.
Aptal herif. Buradan kaçabileceğini mi sanıyor?
Şüpheliyi arıyoruz. Henüz bir iz yok, tamam.
Kalk revire götürelim seni.
Ne reviri? Adam kaçtı.
Oğlum nasıl kaçırdın ya?
Komiserim yemin ederim çok üzgünüm.
Bırak şimdi, özrünü sonra dilersin. Ne tarafa gitti?
A blok girişi.
Temiz.
B bloğunda da hareket yok. Yangın merdivenine bakalım bir.
Açıyorum.
Ha bu arada. Adam virüs taşıyor olabilir. Müdahale ederken dikkatli olacağız, tamam mı? Hadi dağılın bakalım.
Anlaşıldı müdürüm.
Baş üstüne.
5.40. Ne durumdayız, bir şey deyin.
Şüpheli şahıs üst katlara çıkarken görülmüş. Hala B blokta.
O zaman her bir odaya teker teker bakıyoruz, tamam mı?
Kolay mı lan beni bitirmek? Size inat ölene kadar kaçacağım. Ulan bir silah yok mu?
Neyse senle idare edeceğiz artık.
Kattaki tüm odaları kontrol ettim. Şahıstan iz yok. Bir iki oda kaldı bakmadığım. Bitince rapor vereceğim. Tamam.
Anlaşıldı, tamam.
Üst katlara bakacağız. Hadi koş.
Ver bakalım şunu. Ne yapacağız sen de şimdi? Tabii ya.
A ve B bloğa baktık. Buralar temiz. A bloğa baktık. Buralar temiz.
Anlaşıldı.
Allah kahretsin. Şş. 5. kat idari kısımda yaralı bir polis var. Sağlıkçı yollayın buraya. Acele, acele. Kardeş. Kardeş kendine gel. Silahın nerede? Kardeş.
Sen görüyor musun?
Hayır.
Nerede bu herif ya? Of! Hadi bakalım biraz daha. Bak bakalım diğer taraflarda.
Şüpheli şahıs polis kıyafeti giymiş. Artık silahlı ve tehlikeli. Herkes çok dikkat etsin. Tekrar ediyorum, artık silahlı ve tehlikeli.
Dur! Dur, dur, dur! Dur! Şahsı gördüm, takipteyim. Gelin, gelin, gelin hadi.
Hakan ne taraftasın?
Alt katlara iniyor. Galiba garaja inecek.
Pekala orada kıstırıyoruz. Herkes duydu mu?
Duyduk müdürüm.
Anlaşıldı. İntikal ediyoruz.
Çabuk olun. Hadi Cemal.
Anlaşıldı, tamam. Kontrol ediyorum.
Dur! Kıpırdama! At silahını, at!
Yaklaşma. Gebertirim, bas geri.
Sonra ne olacak? Kaçabileceğini mi sanıyorsun?
Siz daha beni tanımadınız. Şakam yok. Bir adım daha yaklaşayım deme. Yoksa sıkarım bunu kafasına.
Teslim ol Sami.
At silahını.
Atmıyorum. Açın yolu, çıkacağım.
Saçmalama. Burası polis merkezi. Dışarıda yığınla memur var.
Eski.
100 metre bile kaçamazsın. Hadi bırak o silahı.
Benim kaybedecek bir şeyim yok. Ama dediğimi yapmazsanız siz bir polis kaybedersiniz. Karar verin. Bu oğlan şehit olsun mu olmasın mı? Ha? Alıyor musunuz bu riski?
Tamam, sakin ol. Bir şey yapmayacağız.
Tamam tamam, sen kazandın. Bak geri çekiliyoruz.
Ha şöyle. Uzaklaşın.
Sami! Dur lan, dur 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 dur!
Direnme, direnme. Kal orada, kal.
Tamam.
Ver kelepçe ver!
Kal.
Cemal, Cemal sen de.
Aptal herif. 200 polisin arasından nasıl geçecektin?
Çok film izlemiş herhalde.
Görürsünüz lan. Hepinizi geberteceğim. Soyunuzu kurutacağım şerefsiz herifler.
<laughs> Bak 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 laflara bak. Bunun ifadesini bizzat ben alacağım. Direkt sorgu odasına koyun.
İyi fikir. Biraz da orada bağırırsın.
Kılıçtan geçireceğim lan hepinizi.
Sesi soluğu kesildi seninkinin.
Bayağı iddialıydı. Hepimizi kılıçtan geçirecekmiş. <laughs> Ne oldu? Kuzuya döndü şimdi.
Müdürüm. Sami'nin test sonucu negatif çıktı. Adamda virüs yokmuş.
İyi bari. Bir sürü polisi peşine taktı. Pozitif olsa şimdi hepimiz enfekteydik.
Gerçi ben eldivenle dövmüştüm ama <laughs> yine de rahatlıyor insan.
Kolay kolay çıkamaz değil mi içeriden?
Suç rekoru kırdı. Hepimize silah çekti. İki memuru yaraladı. Tehditleri de say.
Sittin sene çıkamaz.
Bu iş biter arkadaşlar. Elinize sağlık. Geçmiş olsun.
Sizin de.